Hepinize merhaba arkadaşlar. Rüya'nın Hayal Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Brookhaven'da ne alacağımı unuttum ya. Brookhaven'da penthouse alacağım. Ve size onun tanıtımını yapacağım. Hemen alacağım şu an. Şöyle gelelim. Şuradan penthouse'a basalım. Alalım. Buy now'a basalım. Tamam. 150 Robux'umuz gitti şu an. Ve almaya gidiyorum. En üst katı alacağım. Çünkü arkadaşlar zaten burası en üst kattan alınıyor. Ve şu an aldım. Ve şuradaki yere basıyorum. Tik işaretine basıyorum. Ve evimiz yüklensin diye bekliyorum şu an. Yüklenmedi. Yüklen hadi. Heh, tamam yüklendi. Şimdi bu odadan başlayalım. Burası banyomuz arkadaşlar. Şurada bir merdiven var. Burada bir tane yatak odası var. Yukarı sonra çıkacağım. Burası oturma odamız. Yanında hemen bir mutfağımız var. Şurada yemek yeme yeri var. Bura nere? Ha, bura giriş yeri. Sonra şu odadan girelim. Burada bir tane daha yatak odası var. Burada kıyafet yeri var ve arkasında kasa var. Burada böyle bir şeyler var. Sonra burada da bir tane banyo var. Şimdi o yukarı yere çıkacağım. Ne olduğuna bakacağım. Oha! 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 Çok güzel. Oha, yukarı çatısı var. Çok güzel. Bu ne işe yarıyor? Oha, ışık yapıyor. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Oha, çok iyi. Çok mük yani. Mükemmel. Uhu. Ben burayı çok sevdim. Arkadaşlar bu arada burada dizi gelecek. Haberiniz olsun. Kling. Bu arada dizi gelebilir. Onu söyleyeyim. Bakayım ev alalı 8 dakika var. Şimdi size diğer evleri de göstereceğim. Ama şimdi üşendiğim için oyundan çıkıp beklemeye üşendiğim için oyundan çıkıp tekrar gideceğim. Kling. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diğer evlerden ilk evimizi seçelim. Yüklensin.
Dururut, dururut. Ha, yüklendi mi? Ha, yüklendi. Burası giriş. Böyle kiremit renginde boyanmış. Burada hemen salonumuz var. Balkonu var burada. Çok güzel bir balkon. Burada bir tane bitki var. Burada iki tane şezlong var. Burası salonumuz. Burası yemek yeme alanımız. Ve burası da mutfak. Sonra burada bir tane şöminemiz var. Diğer evde şömine var mıydı? Dikkat etmedim. Burada bilgisayarımız var. Şu mutfağın yanından bir tane ranzamız ve bir tane de yatağımız var. Bura ayna mı televizyon mu? Ha, aynaymış. <laughs> Televizyon gibi duruyor. Şuradan arkaya geçtiğimizde burada bir tane daha yatak var. Burada da kıyafet alanı var. Burada kasamız var. Sonra buradan girişte de banyomuz var. Bu arada bu kadar. Ama biraz daha inceleyeceğim. Burayı göstermiş miydim? Ha, burayı göstermedim galiba. Burada da bir tane banyomuz var. Bu evde de iki tane mi banyo var? Evet, iki tane banyo var. Bir garip ya. Benim en çok burada hoşuma giden şey şömine. Diğer evde de havuz olmuştu. Böyle çok güzel. Ben en çok şöminenin desenine hoşuma gitti buradaki evde. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Şimdi diğer eve geçmek için Rüya 10 dakika beklemek için çok üşendiği için şimdi oyundan çıkıp tekrar girecek. Beklemede kalın. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve son evimiz, üçüncü evimiz alıyoruz şu an. Pardon, ikinci miydi? Ama neyse, benim yandı ya. <laughs> Yüklenmesi için bekliyorum şu an. Dırırıt, dırırıt, dırırıt. Evet, girişimiz böyle ve burada bir tane çok güzel bir televizyon ünitesi var ve burası salonumuz, giriş yerimiz. Aa, diğer evlerde bebek eşyalarının nerelere konulduğuna bakmadım ama burada bakacağım. Evet. Nerelere konuluyormuş? Hayır, burada şömine nerede? Şömine? Ha, şömine buradaymış. Televizyon ünitesinin altında. Bir şey soracağım. Bu çok mantıksız. Şimdi buraya koyuyorsun da biz nasıl ısınacağız abi? Ateş yakınca marshmallow yapmak istiyoruz belki. Nasıl yapacağız? Bu kapak var. Abi çok mantıksız ya. Neyse, boşuna elektrik gelmesin. Gerçi bunun elektrikle mantığı yok. Lan kapanmıyor. Heh.
Ama şimdi bebek eşyasını, mama sandalyesini çok saçma bir yere koymuş. Şimdi çocuğun ayağı köşeye bassa ne olacak? Evet. <laughs> Anam ben oturdum. Ha, burada da bir tane... Burada atlanıyor sandım. Neyse. Burada bir tane yemek yeme alanı masamız var. Aa, rengi çok güzel. Dolabın rengi. Burada çocuğu böyle yemek yaparken falan izlemek için galiba buraya... Oradan oraya nasıl uçtum ben? Neyse. Burada bir tane halısı var. Burası bitkilerle süslenmiş bir mutfak. Mutfağın deseni gerçekten hoş. Burada hemen mutfağın yanında bilgisayarımız var. Şu geriye gidelim tekrar. Burada girişin yanında niye insan yatak koyar ki? Neyse. Burada da bir tane yatak odamız var. Ve yanında da iki tane... Kim patlatıyor onu? Abi kim patlatıyor? Ramazan mı da top mu patlatıyorsunuz ya? Kesin kasayı soyuyorlar. Neyse. Bankayı soyuyorlar diyecektim. Kasayı soyuyorlar dedim. Burada bir tane ranzamız var. Bu arada dolapların rengi hala çok hoş, bitki renginde. Çok tatlış bir yer. Ama bakın burada en çok ilgimi çeken yer bu yerde bir tane banyo olması. Bir tane ama. Buranın banyo deseni de çok hoşuma gidiyor. Burada gizli bir yer göstereceğim. Darararım. Aa, kasa da şurada. Pardon, göstermedim. Burada bir tane kasamız var. Burada ne olduğunu bilmiyorum. İşte alt değiştirme yeri. Burada kıyafet değiştirme yerimiz var. Bunlar tıklanıyor mu? Tıklanmıyor. Ve burada da bir tane beşik koymuşlar. Keşke bunun dolabın rengi de yeşil olsaydı. Burada da bir tane yatak odamız var. Ve burada da iki tane halıyı üst üste koymak ne kadar mantıksız bir şey. Neyse. Devam diyeceğim de başka oda kalmadı. O yüzden Rüyanur ne yapar? Çok muz aşkı olduğu için muz yer. Evet, muz yiyerek bitiriş yapacağım. Anam. Kızlar. Bekleyin gelin. Kızlarla beraber bitiriş yapacak ki. Dur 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 O ikili ev almışlar. Merhaba Adlen Hanım. Merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. <laughs> Merhaba. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. <laughs> Buradan da biri geliyor. İki yavrumuz. Kesin şuradaki Şevval Hanım, kucağımdaki de Elif Hanım'dır. Merhaba kızlar. Nasılsınız? Sesimi açarsan iyi olacak. <laughs> Tamam, hemen seslerini açalım arkadaşlar.
Of ya.
Ya kaç saatten beri ben konuşuyorum ya. Niye açmıyorsun benim sesimi?
Var ya Elif seni
Niye açmıyorsun?
Hemen öldürürüm.
öldüreceğim.
Allah kaç Cemal, Cemal kaç.
Gel gel gel.
Neyse, bitirişi ben en iyisi bitirişi tek başıma yapayım.
Ben karıyı kaçırıyorum, hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, buradaki videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Dur dur geliyorum, dur dur ben.
Arkadaşlar like atın, abone olun artık ya. Bu kız üzülüyor sonra bakın. Like atın, abone olun.
Evet arkadaşlar üzülüyor ya.
Her şeyi yapın. Like atın.
Arkadaşlar niye düştüğümüzü de bilmiyoruz.
Aa banladı beni.
Yavrumu öldürdüm.
<laughs>
Ya sen de kaçırmak neymiş onu da bil.
Ha ne oldu? Niye bana oldu? Aç lan bana ne oldu?
Ben en iyisi kaçayım.
Aç.
Aa! Paranı çaldım.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
<laughs>
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız.
Arkadaşlar abone olun, like atmayı unutmayın.
Bir sözüme girmezsen Elif'ciğim.
Evet, abone olun.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye.